Tanıyor musun?
ABANO günü ne olurdu burada?
ABANO günü bir şey olmazdı. ABANO günü hanımlar gider. Abano'ya.
Erkekler ne yapardı diye?
Erkekler evden dışarı çıkamazdı. Karıları gördün mü?
Evet, erkekler sabah namazı olmadan oraya giderlerdi.
Bak, ne yaparlardı biliyor musun?
Sabah namazı olmadan mı?
Sabah namazı, Sabah namazı orada kılarlardı.
Gece yarısı. Sabah namazı.
bizim Büyüklerimiz, bizim büyüklerimiz.
Abananın olduğu yerde.
Abanın olduğu yerde.
Ey dinle beni bak. Eğer orada
Anladım.
yanlışlıkla birisi geçerse oradan adamı post ederler.
Ya gori olur, datmi olur. Sen ne yapıyorsun ya? Yanlışlıkla.
Hayır, hanımları kimse almazlar yani. Kendi etrafında oralarda neyse hepsini söylemeyeyim de.
Tamam, soyunurlarmış kadınlar, o yüzden kimseye yanaştırmazlarmış.
Ne işi varsın? Ha?
Bazı
Buralardan adam adam geçmezdi. Yasak.
Tamam, bazı uyanıklar da görme için oraya giriyormuş, dayak yemiş.
Ha işte öyle dayak yerler işte.
Orada sabah ile adamlar giderdiler, 9'dan sonra orada adamı gördüler mi doğar.
Onun hiçbir faydası yok.
Karılar.
Onun hiçbir faydası yok.
9'dan sonra saat 1'e 3'e kadar karılar. Adam geçemez.
Peki dayak yiyen oldu mu hiç bizim köyde?
Yok, olmazdı da misal yani.
Belki olmamıştır da olacakmış yani de bıraktırmış.
Olmuştur yani.
Acı suyun yanına mı gidiyorsunuz?
Olmuştur, olmuştur.
Ne diyor? O acı suyun yanına mı gidiyorsun?
Hasan abi
Muhtarı götür.
Bunu söyledin değil mi?
yemiştir.
Adını vermedin ama.
Muhtarı götür kötü.
Sade bu gençler.